Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mahmut, bugün sizlerle Minecraft oyuncu arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle harita, e, haritayı yapmıştım daha önce. Harita niye bizi göstermedi diye bir soru geldi, onu göstereceğim. Arkadaşlar e, pusulayı aldık, e, kağıdımızı aldık, anvilimizi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak haritamızı yapıyoruz. Böyle bekleyin arkadaşlar. Yaptık, haritamız çıktı. Hemen arkadaşlar şuna girdik. İlk başta pusulayı koyup bunu koydu. Pardon arkadaşlar. İlk başta yof şunu şuraya koyuyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Arkadaşlar bunu çektiğimizde bakın. Chest'e giriyoruz arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Arkadaşlar bakın gösteriyor bizim gittiğimiz yeri. Tamam o zaman arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.